8 gün hapis yatıp çıktı. İşte bakın, adalet arıyoruz dedik efendim. Bugün aşı ve korona ana gündem maddelerimizden birisi. Ekonomi, esnaf. Dün siyasi partilerin grup toplantı salonlarında ekonomiye dair esnafa ilişkin neler konuşuldu? Mesela Meral Akşener Ankaralı bir esnafı kürsüye çıkarttı. Her biriyle ilgili haberleri 11'e kadar devam edecek yolculuğumuz içerisinde sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Bir de Boğaziçi. Sıra geldi Boğaziçi'nde yaşanan gelişmelere.
İki kişi gözaltına alındı, iki kişi biber gazından etkilendiği için hastaneye kaldırıldı. Artvin'deki Boğaziçi eyleminde polisin müdahalesi sert oldu.
Ya bu adam nereye geldi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Melih Bulu'ya karşı eylemler sürüyor. Artvin Kemalpaşa'da rektör ataması ve eylemlerde öğrencilerin gözaltına alınması, ev hapsi cezasına çarptırılması ve gözaltıları protesto etmek için saat 14'te bir araya geldiler.
Kimse bir şey yapmayacak zaten. Mikrofon var, mikrofona izin vermiyor.
Belediye önünde basın açıklaması yapmak istediler. Polis basın açıklaması için toplanan gruba jop ve biber gazıyla müdahale etti. İki kişi gözaltına alınırken müdahale sırasında fenalık geçiren iki kişi ise hastaneye kaldırıldı.